Şili'nin başkenti Santiago'dan merhaba. Bugün Constitucion Caddesi'nin köşesindeyim şimdi. Ee, şu gördüğümüz cadde Bellavista Caddesi. Constitucion Caddesi'ni takip ederek Bellavista pasajına doğru gideceğiz. Patio Bellavista diye yazıyor. Bellavista güzel manzara anlamında. Bu cadde üzerinde, Constitucion Caddesi üzerinde böyle restoranlar var. Bugün pazartesi olduğu için ortalık çok sakin, hatta çalışmalar var.
Arkadaşlar böyle
Lapislazuli'den e, takılar veya objeler satan dükkanlar var. Bu tarafta böyle aperatif e, yiyecek yerleri var. Arada küçük küçük dükkanlar. E, şuradaki lapislazuliler güzel dizayn edilmiş. Buradaki lapislazuliler e, Santa Lucia'ya göre tasarımları daha iyi yapılmış. Yine burada geleneksel bir takım objeler, şapkalar, magnetler var. Evet, yürüyerek meydana geldik. Hafta sonları bu meydan, buradaki restoranlar, dükkanlar çok dolu oluyor. O yüzden ben bugünü seçtim. Buradaki Backstage isimli restoran bir İtalyan restoranı ama yemekleri güzel, pizzası, deniz ürünlerini güzel hazırlıyorlar. Biz genelde burayı tercih ediyoruz. Onun dışında şurada da yine her yerde böyle restoranlar var. Benim özellikle alışveriş için tercih ettiğim dükkanlar da şuradakiler oluyor. Şimdi oraya doğru gidelim. İlk dükkanda Lapislazuli, özellikle mozaikten güzel çalışmalar var. Ee, hanımefendinin söylediğine göre buradaki kruz taşı da Şili'ye özgüymüş. Ee, sadece bir nehir e, yatağından bulunuyormuş. Buradaki de mozaik şeklinde turkuaz, üstteki turkuaz, alttaki de yine Şili'ye özgü malakita e, taşından yapılmış bir küpe. Bu dükkanda özellikle mozaik çalışmaları güzel yapılmış, tasarımları şurada var. Şöyle e, lapis lazuli ve malakita taşından ve bakırla da e, dış yüzeyi çerçevelenmiş güzel tasarımlar var. Bellavista'nın diğer ara sokaklarını da şöyle dolaşıyoruz. Burası büyükçe bir pasaj. Arada güzel, yine daha çok bu e, pasajda lapislazuli satanlar var.
restoranlar var.
Santa Lucia'ya da daha çok e, yerlilerin e, geleneksel objeleri de vardı. Burada bakır çalışmaları olan dükkanlar var. Bir de meydana tekrar döndüm.
Meydanda. Burada da yine boğa figürleri var. Şililer boğa figürünü çokça kullanıyor. Şu yukarıda olduğu gibi ve burada da olduğu gibi bu taş üzerine çalışma yapılmış, taş ve demir. Yine yukarıya çıkıp sol taraftaki dükkanlara bakacağız. Orada da deri dükkanları var. Ee, Şili'de dericilikte oldukça gelişmiş. Şöyle deriden yapılmış çantalar var. Bunlar biraz sert ama gerçek deri ve güzel işlenmiş. Bir de Santiago'da böyle keçe çalışmaları çok güzel var. Yapılmış. Bu kuzu yününden bir şal. Ee, buradaki alpaka yününden, yine doğal yüzde yüz alpaka. Buradaki de bir ağacın liflerinden yapılmış, e, yüzde yüz ağaç liflerinden yapılmış bir süeter. Böyle her şey doğal. Ayrıca buradaki şallar da yine Şili'ye özgü olan bir şey. Alpakadan yapılmış şalları var. yüzde yüz alpaka bunlar. Ve şimdi Bellavista pasajının dışına doğru çıkacağım. Tekrar Constitucion Caddesi'ne geçeceğim. Dükkanlar arasına çıkıyorum. Evet, tekrar Constitucion Caddesi'ne çıktım. E, bu cadde boyunca yine restoranlar var. Bu cadde söylediğim gibi biraz daha turistik. Özellikle hafta sonları, geceleri e, oldukça fazla e, kişi var burada. Bu caddenin sonunda e, az ileride, hatta sağa dönünce Pablo Neruda evi var. E, Şilili şair, yazar ve politikacı. Yalnız bugün pazartesi olduğu için müzeler kapalı. Pablo Neruda'nın evi de e, kendisi öldükten sonra müze haline getirilmiş. Dardignac Caddesi ile Constitucion Caddesi'nin kesiştiği yerden Dardignac Caddesi'ne doğru bakıyoruz. Yine burada şu tarafta da restoranlar var. İleriye doğru da çıkıldığında ileride şu anda netlik sağlayamıyorum ama San Cristobal Tepesi var. Bellavista pasajın diğer bir girişinden tekrar girdim. Burada yine restoranlar var sadece bu bölümde. Burada çoğunlukla Peru yemekleri. Constitucion Caddesi'nden ayrılırken şöyle küçük E, Lapislazuli e, atölyelerin olduğunu da göstermek istedim. Bellavista semtinin e, pek çok caddesinde böyle küçük lapislazuli atölyeleri var. Özellikle e, turistler ilgi gösteriyor lapislazuli taşına. Şimdi Bellavista e, caddesine çıktık. Burası ana cadde. Buradan metro durağına doğru yürüyeceğim. Bellavista pasajı burada kaldı. Burada Pio Nino Caddesi'nden metroya doğru yürürken e, Hukuk Fakültesi'nin önünden geçiyorum. Escuela de Derecho, Universidad de Chile, Çili Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin önünden geçerek e, ilerliyorum. Az sonra Mapuche Nehri'ni göreceğim. E, Bellavista semti Mapuche Nehri ile Recoleta e, semti arasında kalan bir bölge. Eski zamanlarda burası e, daha Katolik, yani daha dindar ve daha aristokrat ailelerin yaşadığı bir yermiş. Şu anda öyle değil. Evet, lambadan geçtim. Mapuche Nehri'ni göstermek istiyorum. Mapuche Nehri e, şehri ikiye bölen çok büyük bir nehir. Şu anda biraz zayıf akıyor ama bin dokuz yüz onlardaki fotoğraflarını gördüm. E, bayağı şu duvarların yukarısına kadar su dolu görünüyordu. Şuradaki binayı göstermek istiyorum. Şimdi burası Plaza de Italia, yani şurası önümüzde gördüğümüz meydan İtalya Meydanı. Ve burada da telefona benzeyen bir bina görüyoruz. Burası da özellikle böyle yapılmış çünkü e, buradaki Entel hattının ana binası bu bina. Şimdi köprüden Mapuche Nehri'nin üzerinden geçeceğiz. Burası Providencia Caddesi. Bu üzerinde bulunduğumuz köşede lambalarda e, sol tarafa doğru Providencia Caddesi devam ediyor. Sağ tarafa da doğru da Bernardo O'Higgins Caddesi olarak aynı yol devam ediyor. Santiago'da e, caddelerin adı numaralı değil, isim olarak hepsine isimler verilmiş. Çok uzun e, caddeler var bu şekilde ama bir yerde kesilip başka bir cadde ismi olabiliyor. Burası şehrin çok merkezi ve kalabalık bir yeri. Bellavista Baquedano e, metro istasyonunda olduğunu söylemek istiyorum. Metro ile gelirsiniz. Bu metro istasyonunda inip e, Mapuche Nehri'ne üzerinden köprüyle, yani sol tarafa doğru, şimdi görünmüyor, geçip Hukuk Fakültesi'nden önden geçip e, Bellavista e, pasajına gidilebilir.
Oi, te rasga a cueca, se tu tem parte com o diabo. Qualquer dia se estranhemos, pois eu também.